Hangi Dürzi diyor ki ben geçiniyorum? Yalanla söylemesin. Getiren faturasını o diyene şeyine sokayım. Neredeymiş o? Öyle yalandan yere savurmayla olmaz. Adam gibi gel konuş. De ki arkadaş ben geçinemiyorum. Niye yalan söylüyorsun? Yok ben halimden memnunum. Nasıl memnunsun sen? Ha git bak tişört 30 liraya inmiş. Adam yazmış 79 lira. 79'dan inmiş 69'a. 69'dan 49 şimdi 30 lira. Esvaki. Madem o kadar indiriyorsun kavat niye zamanında koymuyorsun 79 yazıyorsun? Demek ki 3 katını koyuyorsun. Denetleyen var mı? Yok. Başında adam var mı? Yok. Hiç kimse bana yalandan gelip bir şey anlatmasın kardeşim. Bin tane genç var. Gez bakayım hangisinin cebinde 100 lira para var? Var mı? Diyor, ne yiyecek bu çocuk? Ver o zaman iş çalışsın. Yok. O da yok. Nereye gitsin bu adam? O zaman yarın gelecek senin dükkanını parçalayacak. Vay benim dükkanımı yıktı. Yıkacak tabii. Ver o zaman gence bir iş çalışsın. Niye çalışmasın bu adam? Sen bir tişörtü 79 liraya satıyorsun. Niye satıyorsun? Ver 25 liraya 30 liraya bir çocuk giysin. Götü boktan aşortmanlar 70-80 lira. Neyi var bunun? Kaç para? Nedir? Şu aşortman kaç liradır? Nedir? Neyi var? 80 lira, 79 lira. Hangi ülkede yaşıyoruz biz ya? Açık ve net söylüyorum. İster yayınlasın ister yayınlasın. Kimseden de korkum yok kardeşim. Ama yazık günah. Bak burada kaç tane genç var. Buraya bak.